Öğrencilik hayatınızda öğrenci kulüplerinde aktif olarak rol aldınız. Öğrenci kulüplerinin iş hayatınıza katkılarından bahseder misiniz? Ben üniversite 2. sınıftan itibaren oldukça aktif bir şekilde öğrenci kulüplerinde yer aldım. Bu bir ekibin üyesi olmaktan yönetim kurulu üyesi olmaya, yönetim kurulu başkan yardımcısı olmaya kadar uzanan bir süreçti. Öğrencilik döneminde bu tarz kulüplerde rol alınması ve çalışılması gerektiğine yürekten inanıyorum. Neden? Çünkü öğrenciyken iş hayatı sizin için bilinmez bir dünya. Gözünüzde çok büyütüyor olabilirsiniz, ondan korkuyor olabilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre değişiklik gösteren bir durum aslında. Öğrenci kulüplerinde çalışmaya başladığınızda yaptığınız her etkinlik için o kulüp, o şirketlerden birilerini okula getirmeniz gerekiyor ki, yani şu an bizim yaptığımızın daha kapsamlısını ve yüz yüze olduğumuzu düşünün. Teşekkürler teknoloji bu arada. O yüzden sizin iş hayatıyla ilk tanışabileceğiniz, onlarla nasıl konuşacağınızı öğreneceğiniz bir dönem öğrenci kulüplerinde çalışmak. Öğrenci kulüplerinde çalıştığınızda şu an yaptığım işin daha küçük çaplısını yapıyordum. Bir projemiz vardı bizim de mesela. Konaklamalı olarak yurt dışından da katılımcıları aldığımız. Ben bu süre boyunca bir programın içeriği nasıl hazırlanır, bir ekip nasıl kurulur, o ekip tamamen gönüllülerden oluşmuş bir ekip nasıl o doğrultuda yönlendirilir ve programın sonuna kadar o ekip nasıl içeride tutulur, bunların hepsini gördüm. Orada arkadaşlarımızla kurduğumuz bağlar hala geçerli. Hala görüşüyoruz. Çünkü hem öğrenci olup hem çalışıyor oluyorsunuz. O çok değişik bir denklem aslında. Ve sizi geliştiren, hem ruhsal açıdan hem kariyer açısından geliştiren bir süreç. O yüzden şu an öğrenci olan arkadaşlarım, düşünüyorsanız öğrenci kulüplerine girsem mi girmesem mi, derslerime vakit ayırabilir miyim diye, kesinlikle girin. Gerçekten istiyorsanız derslerinize de vakit ayırırsınız. Kulüplerdeki görevlerinizi de layığıyla yerine getirebilirsiniz. Üniversite yıllarımızdan herhangi bir pişmanlığımız olup olmadığı, başa dönsem şunu kesin yapardım dediğiniz bir şey var mı diye bir yorum görüyorum şu anda. Benim çok büyük iki tane pişmanlığım var. Şu an üniversiteye geri dönebilsem, lisansa geri dönebilsem kesinlikle yaparım dediğim iki şey. Birincisi Erasmus'a gitmek. Kazandığım halde okulun uzayacağından korkup gitmemiştim. Özlem Hanım sormuş. Üretim sektöründe çalışırken zorlanıyor musunuz? Açıkçası zorlanmıyorum. Çünkü Bu işi yapamayacağımı düşünüp bu işe başlamadım. Ve kadın erkeğin fiziksel olarak farklı olsa da kesinlikle aynı işi yapabileceğini düşünüyorum. Üretim tabii ki zorlu bir sektör. Ofiste direkt çalışarak yaptığınız birçok şeyi orada yapamıyorsunuz. O yüzden zorlu, ancak zorlanmadım. Özet olarak zorlanmadım. Duygu Hanım demiş ki mezun olduktan sonra hemen yüksek lisansa başlamamışsınız. Sizi bu kararı almaya iten şey ne olmuştu? Ben ilk işe Gölcük'te başladım. Gölcük'te proje koordinasyon mühendisi olarak çalıştım. Gölcük ve İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliğini mezun olduğum yıl kazanmıştım. Henüz işe yeni başlamışken Gölcük'ten İstanbul'a gidip gelmek çok beni sarmadı açıkçası. Çünkü o tez dönemi, iş arama süreci, bunlar sıkıntılı süreçlerdi ve yüksek lisansa hemen kendimi verebileceğime inanmamıştım. O yüzden bir süre ara vermek istedim. Yaklaşık 2 yıllık bir sürenin ardından dedim ki Esra, bu böyle olmayacak. Çünkü hayatın sonuna kadar çalışacaksın ve bir yerden sonra bu konfor alanına alışırsan, bir şey yapmamaya alışırsan ilave olarak bu seni çok zorlayacak. O yüzden hadi bakalım okula geri dön. 2014 yılında okula tekrar başladım. Şu an tezimi yazıp mezun olmayı bekliyorum. Bütün derslerimi verdim. Ama ara verme sebebim ayrı bir ilde çalışıyor olmamdı. Uluslararası ilişkiler öğrencisiyim ve otomotiv sektörüne karşı inanılmaz ilgim var. Bu ilgilerimi geliştirmek ve iş hayatına entegre edebilmek için neler yapabilirim? Önerileriniz var mı? Halay sormuş. Halay, uluslararası ilişkiler öğrencisinin otomotiv sektörüne hangi açıdan ilgin var? Çok anlayamadım şu anda sorundan. Otomotiv sektörüne tabii ki sen de entegre olabilirsin ama uluslararası ilişkiler öğrencisiyken ürün geliştirmede birebir dizayn yapamazsın mesela. Kendini otomotiv sektörünün neresinde görüyorsun ve neresine karşı ilgi duyuyorsun? Eğer detay verebilirsen ben de ona göre daha doğru bir yorum yapabilirim. Kaçıncı sınıfta olduğun da yok. Eğer çok ilgin varsa ve staj yapmamışsan, staj yapabilecek bir durumdaysan eğer, staj yapmanı öneririm. Evet, şu an başka detay göremiyorum. Staj yaparak kafandaki sorulara cevap bulman çok daha rahat olur. Eğer daha farklı soruların varsa bana özelden de ulaşabilirsin. Orada daha detay vermeye çalışırım senin şu an içerisinde bulunduğun duruma göre. Evet, Bin Yaprak Sohbetler'de sorunu sorabilirsin Halay. Şu an bir geri bildirim aldım arkadaşlarımdan. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Benim için çok güzel bir deneyimdi. Yayınımızı kapatıyorum bugün. Kendinize iyi bakın. İyi günler.